Çanakkale'de sanatçı Hülya Kalaycı Troya efsanesini çiçek yapraklarına işledi. Şimdi kameralarımızı Troya Müzesi'ne çevirelim ve o detayları alalım. Muhabirimiz Altuğ Acar karşımızda çiçek yapraklarına işlenen Troya efsanesiyle ilgili bize müzeyle ilgili bilgileri aktaracak.
Evet Zeynep Bulut, dediğimiz gibi Troya'dayız. Troya Müzesi'ndeyiz şu anda. E, sanatçı Ze- e, Hülya Hanım e, Difenbahya yapraklarından bir buçuk yıl ila iki yıl arasında Difenbahya yapraklarını bekledi, kurutmasını, kurumasını bekledi ve üzerine altın varaklardan Troya'ya işledi. Kendisinden bu sergi hakkında serüveni öğreneceğiz. Evet, nasıl bir işlemden geçti, nasıl e, yapıldı bu?
Bir buçuk iki yıl yapraklar kuruduktan sonra altın varak ve e, su bazlı boyalarla çalışarak bu e, Troya'nın kuruluşundan itibaren, Homeros'un anlat, bize anlattığı hikayeden, kuruluştan itibaren e, tanrı tanrıçalar, e, hikayenin meşhur kahramanı Paris, Helen, e, Troya'nın e, savaş sahneleri yer aldığı düzenlediğim bir çalışma.
Evet, peki nasıl başladınız bu e, eserleri?
Yaprak çalışmaya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladım. E, doksan dokuz yılından bu yıla kadar devam ediyorum yaprak çalışmaya. Bu da iki bin on sekiz yılı Troya çalışma, e, Troya yılı nedeniyle özel hazırladığım bir sergi. E, Troya Müzesi bize bu sergide ikinci kez kapılarını açtı bu sene sergilemedi.
Peki yaprakları işlemek zor değil mi? Yani nasıl e, süreçten geçiyor?
E, tabii biraz zor. Diğer malzemeleri kullanmak gibi değil yaprakları işlemek. Ee, ilk zamanlarda tabii başıma çok kazalar oldu ama şimdi bunları azalttık. Ee, tam bitiriyorum bir çalışmayı. Ya-, yaprakta kırılmalar oluyor, e, zedelenmeler oluyor. Tabii ağlıyorum ama yapacak bir şey yok. Yeniden başa dönüyoruz çalışmada.
Evet, Hollanda'da yetişen Difenbahya ağacının yaprakları Türkiye'ye getiriliyor ve daha sonra bir buçuk iki yıl kuruma süresi bekledikten sonra altın varaklarla bu sanat eserleri ortaya çıkıyor. Önümüzdeki günlerde ise bu sergi İstanbul'da sanatseverlerle buluşacak deyip sözü tekrar size aktaralım.
Efendim,